Merhaba arkadaşlar, Örgü Kafası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık bir yıldır bu ayıcıklı kazağın yapımını benden çok fazla istediniz. Diş tedavisi gördüğüm için uzunca bir zamandır e, kanalımda herhangi bir e, video paylaşımı maalesef yapamıyorum. Bu arada tedavim halen devam etmekte ve devam edecek gibi. Ağzımda bazı dişlerim eksik olduğu için e, kelimeleri, harfleri E, tam anlamıyla bazen e, söyleyemiyorum. Bunun için şimdiden özür dilerim ama kazağın yapımını siz istediniz. O yüzden biraz idare edeceksiniz arkadaşlar. E, bu arada bu önümde görmüş olduğunuz kazak e, dört yaş olarak hazırlandı. Bir sipariş arkadaşlar. Rengini görmeniz için, size fikir olması için önüme serdim. E, biz e, videosu hazır bu arada. on iki on sekiz ay e, bir kazak çalışması yapacağız. Bu da sipariş. E, bu kazağı örerken arkadaşlar daha küçük yaş grubu olduğu için hazır böyle bir sipariş almışken e, sizlerle e, bu kazağın yapımını paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız malzemeleri de söyleyeyim. Siz bunları hazırlayın. Ben zaten Shorts'tan söyleyeceğim yani bugün yayında diye. Videosu hazır bu kazağın. E, sadece arkadaşlar işleniyor. E, dediğim gibi ben e, Shorts'tan e, sizlere duyuracağım gününü. Tüm ayıcıklı kazak siparişlerimde kullandığım ip Alize Superlana Midi arkadaşlar. yüz gram ağırlığında, yüz yetmiş metre uzunluğunda. Bu kazağın tasarımcısı sevgili Olga Herba arkadaşlar. Kendisinin bir YouTube kanalı yok. Instagram'da bir butik üzerinden bu kazakların satışını yapıyor. Bu güzel tasarım için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bizim ülkemizde YouTube kanalında zaten böyle bir kazak yakadan başlama dikişsiz görmenize imkan yok arkadaşlar. Çünkü başlangıç yerini bilmiyorlar. Şimdi onlara da bu referans olacak. Artık göreceksiniz. E, Eliflerinden, Zeyneplerine, bebek örgülerinden bilmem nelerine kadar kazak örmeye başlayacaklar. Ama hani belki bu detay tam da benzemesin diye olmayacak. Başka bir şeyler koyarlar. E, neyse onlara da bir şeyler öğretmiş olalım. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız ipleri de söyleyeyim. En çok sipariş alacağınız renk arkadaşlar bu önümde görmüş olduğunuz renk. Bir de parça pinçik kaldı, etiketi yok. E, mutlaka gidip bu markanın o renklerini görmenizi tavsiye ederim. Taba rengi, tarçın rengi ve karamel rengi. Bir bu renk arkadaşlar, bir de bu renk. En çok e, sipariş alacağınız renkler. Bunun renk kodu kaçmış bakalım. beş yüz yirmi üç arkadaşlar, pudra rengi. Bu da e, bir tık koyu bir mint. Çok güzel oluyor kazakta. dört yüz altmış üç arkadaşlar. E, beyaz ilk defa sipariş aldım ama bu arada orijinali de beyaz arkadaşlar. E, ama ben e, bilmiyorum, bu renkler e, daha hoşuma gidiyor. Toprak tonları, böyle pudra tonları daha hoş oluyor. Şimdi arkadaşlar şiş numaramızı da söyleyeyim. Arkadaşlar videonun başında söyledim mi hatırlamıyorum. üç yumak ip almamız gerekiyor. Ee, biz on iki on sekiz ay için iki yumak ip kullanacağız. üçüncü yumaktan da çok az kullanacağız. Ama iki yaşında örecek arkadaşlarım üç yumağı çok güzel değerlendirebilecekler. Ekstra ip almalarına gerek kalmayacak. Çok da fazla ipleri kalmayacak ama yetecek ipleri iki yaşa. Şiş numarası olarak arkadaşlar dört numarayla öreceğim ben kazağımı. Normalde biliyorsunuz daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar yüz santimetrelik misinalı şişle dört tane ilmeği bile dönerek örebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde tekniğini bildiğiniz sürece, pratiğiniz olduğu sürece, yani dikişsiz örgüyü biliyorsanız e, ekstra şiş almanıza gerek yok. yüz santimetre ile kazağınızı tepeden tırnağa, kollarını vesairesini her şeyini örebilirsiniz. Ama herkes örebilsin diye, örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız da örebilsin diye üç tane şiş kullandım arkadaşlar kazağı örerken. Boyun kısmında kısa uçlu kırk santimetrelik dört, dört numara misinalı şiş kullandım ama bu üç buçuk numara arkadaşlar. Bunun dört numarasını alacaksınız ama özellikle dikkat edin, kısa uçlu şiş olacak ve kırk santimetre misinası olacak. Artı arkadaşlar bunun altmış santimetresi olacak. dört numara şiş olacak yine. Bedeni tamamen e, ilmeklerinizin hepsi sığarak rahatlıkla örebileceksiniz. Kol bedenlerini e, bununla öremeyecek arkadaşlarımız mecburen dikişli örecek. Ben yüz santimetre ile öreceğim.
Diğer malzemelerimiz arkadaşlar bir tane makas, bir tane tığ, şu an yakınımda yok, bir tane kalın ucu küt bir iğne, ayıcık ya da dilerseniz tavşan, tavşan da çok isteniyor bu arada. Ee, karışık bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Siz bunları temin edin. Ee, bu videoyu izledikten e, iki gün sonra e, yapımı yayında olacak. O güne kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.